Hayat Güzeldir devam ediyor. Şimdiki konumuz dişi korumak ve kurtarmak. Korumak ve kurtarmak dişin aslında orijinalini korumak anlamına geliyor. Eğer kurtaramadığımız zaman neleri başımıza geleceğini anlarsak aslında dişi korumak ve kurtarmanın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Diş çekimi, diş korumayı başardık, başaramadıktan sonra, riskini aldıktan sonra, dişin çekimine karar verdikten sonra ne tür rahatsızlıklar oluşuyor? Bu tür durumlarda dişler e, çekildiği bölgede diş etinin çekilmesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ardından çene kemiğin erimesi otomatik olarak, süreç olarak başlamış oluyor. Diş etinin çekilmesi, çene kemiğinin erimesi, çene kemiğinin güçsüzleşmesi ve ardından da çene kemiğinin kırılmaya meyilli olarak da karşımıza çıkmış oluyor. Peki biz bu tür sorunlarla karşılaşmak yerine neden dişleri korumak ve kurtarmak üzerine gitmeyelim ki? Biz hekimlerin temel görevi dişleri çekmeden korumak ve kurtarmak olarak düşünebilirsiniz. Bu anlamda dişleri korumak dünya genelinde kabul gören bir durum. Yani olaylar daha, rahatsızlıklar daha olmadan erken teşhiste korumak ve kurtarmak anlamına getirebilirsiniz. İlk koruma yöntemlerinden bir tanesi temel diş hekimliğinin temeli diyebiliriz aslında. Alfabenin A'sından farksız. Bu anlamda dişler çürümeye başlamadan önce flor tedavisi dediğimiz bir tedavi var. Bu dişlerin yapısını güçlendirmesi ve aynı zamanda çürüklerden e, dişleri koruyarak e, hassasiyetinin azaltılması gibi çok yönlü bir tedavi yöntemi diye düşünebilirsiniz. Kendisi küçük, basit ancak etkisi büyük diyebilirsiniz. İkinci koruma yöntemlerinden bir tanesi de çürük daha başlangıç aşamasına geldiği anda dişlerin çürüklerinin başlangıcının üstleri, o çizgi gibi görünen çürük başlangıçları üstlerini e, çok tatlı bir örtücü bir dolgu tipi var. Dişleri çarka vermeden yalnızca çürük başlangıçların üstünü örterek bir tedavi yöntemi. İsmi yarık örtücü tedavisi. Yarık örtücü tedavisi dişlerin çürümesini engellediği gibi önüne de geçmiş oluyor. Bilimsel olarak on yıllık bir süre ile ilgili koruma yöntemi olduğu söylenir ancak ömür boyu da kullanılma şansı da olabilir. Şimdi diş çürümenin önüne geçme yöntemleri olarak flor tedavisi ve yarık örtücü tedavisi olarak gündeme getirdik. Peki dişler çürüdü, çürümeye başladı. E, alt e, mine tabakasını aştı. Yani en sert tabakasını, hatta vücudun en sert tabakasını aştı ve diğer aşamaya geçti. Yani daha derinlere, dişin kor yapısına, daha sinir ve damarlarca zengin olan bir yapısına geldi. Peki biz bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Dişlerin çürüklerinin tam olarak temizlendikten sonra anatomik dolgusuna geçiyoruz. Bakın dişlerin çürükleri var değil mi?
Bu çiğneyici yüzeyde olan çürükler, ara çürüklerden bağımsız. Dişlerin ben daha böyle basit anlatıma sahip olsun diye basit bir çürük şekli gösterdim. Çok daha derin çürükler de var. Onlar için de farklı tedavi yöntemleri var. Onları da birazdan açıklayacağım. Dikkat ederseniz dişlerin çürükleri çiğneyici yüzeylerde dişlerin üst yüzeylerini kaplamış durumda. Simsiyah yapmış durumda. Aslında buradaki içerisindeki bakteriler derinlere ilerlemiş oluyor. Dişlerin kor yapısına, dişlerin damarsal ve sinirsel olarak zengin yapılarına doğru ulaşmış oluyor. Bu aslında çok çürük, küçükmüş gibi görünüp içinde kuyu gibi açan, e, ağaç kurdu gibi gösteren ve daha derinlerde ampul gibi büyüyen kuyu gibi çürükler oluyor. Bazen hastalar geliyor diyor ki benim dişim kırıldı. Peki bazı durumlarda böyle çizikmiş gibi görünen gizli çürükler içeride büyüdüğü için dişin kırılan yapısı aslında evin çatısı gibi düşünün. Çatısı çökmüş oluyor aslında. O nedenle dişlerin çürüklerinin anatomik dolguya getirmesi için kompozit dolgu dediğimiz bir dolgu malzemesi var. Dişlerin çürükleri bir kere çok sağlıklı bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. İçerisinde en ufak bir minimum bir artık kalmadan bütün bakterilerden arındırılması gerekiyor. Ardından çürükler temizlendikten sonra o oluşan boşluğa şekil verilmesi gerekiyor. Bu arada şekil verilirken de cihazımızın çok daha keskin ve sulu ortamda dişleri koruyan cihazlar ve e, frezler dediğimiz e, kavite oluşturucu, boşluk şekillendirici malzemelerle geçmesi gerekiyor. Ardından da dolgu malzemesinin koyulması, yerleştirilmesi, dolgu malzemesine ondan sonra bir el sanatı giriyor. El sanatında ise dikkat ederseniz üç boyutlu şekilli bir anatomik dolgu vazifesine geliyor. Üç boyutlu şekilli anatomik doku aslında dolgu ne demek? Çiğneme etkinliğini maksimum şekilde dişten verim elde etmek demek. Yani kesmeyi, koparmayı, öğütmeyi karşıt dişlerle anahtar kilit şeklinde ilişkiyi sağlaması demek. Anatomik dolgudan kastımız ne aslında? Dişlerin anatomik dolgularına biraz daha zoom yapacak olursak aslında bölgeyi, dişlerin üstündeki dolgunun şekillendirilmiş hali. Bu ne demek biliyor musunuz aslında? Kesme, koparma, öğütmeyi tam olarak yapacak bir diş dolgusu demektir. Bununla beraber aslında anatomik dolgu, dişlere şekil, dolgulara şekil verilmiş olan dolgu aynı zamanda yeniden çürümesini engellemek üzerine kendi kendine sistem kurar. Aynı zamanda anatomik dolgu karşı taraftaki dişlerle sızdırmaz bir kapanışa, yani anahtar kilit şeklinde herhangi bir dokunuşa geldiği zaman, çiğneme etkinliğine geldiği andan itibaren Şaşıracaksınız belki, dişler kendi kendini temizleme içgüdüsüne geçer. Yani düşünün ki işleyen demir ışıldamış oluyor. Düz dolguda veya da eksik olan dolgularda bu tür temizlik işi gerçekleşemez. Dolayısıyla hastalar istediği kadar fırçalama yapsın, bu anatomik dolgular olması durumunda dişler kendi kendini temizleme özelliği dişlerin anahtar kilit ilişkisine geçmesinden. Bu da anatomik dolguya, yani dolguya el sanatıyla şekil verilmesi durumundan gelişir. Bu aynı zamanda yiyecek artığı kaçışını engeller. Özellikle dişlerin birbirlerine bakan yüzeylerdeki çürükte yapılan anatomik dolgularda ise diş etlerini koruyucu olur. Diş eti hastalığından koruyucu olur. Yiyecek artığı kaçışından da arındırılmış bir e, ağız statüsüne geçmiş oluruz. Dolayısıyla anatomik dolgu deyip geçmeyelim. Dolgu aslında ağzın sağlığını birebir olarak karşılayan e, diş tedavilerinden bir tanesi olarak anatomik dolgu önemli diye düşünebiliriz. Peki bazı durumlarda diş çürükleri kontrolden çıkabiliyor ve sınırlarını aşıyor. Biz bu tür durumlarda dişi çekmeli miyiz yoksa kurtarmaya mı çalışmalıyız? Diş çekimleri en son çare diyoruz. İmplant en son çare. Belki kaplama da en son çare. O nedenle biz sınırları zorlama e, heveslisi oluyoruz diş hekimleri olarak. Peki anatomik dolgu, yani diş çürükleri anatomik dolguyla yalnızca kurtarılamayacak durumda olursa, şimdi gelin bir tedavi yöntemine daha bakalım. Anatomik dolguyla beraber dişin içerisine mini vida yerleştirilerek anatomik dolgunun sağlamlaştırılması sistemine geçiyoruz aslında. Şimdi bunu anlatacak olursam, dişlerin çürükleri en sağdaki görüntüye baktığımız anda diş çürüklerinin diş etlerinin altına kadar gittiği, yani diş etinin altındaki köklere kadar ulaştığı durumlar gelişiyor bazen. Veya da yandaki dişleri çürüten siyahlıkları görüyorsunuz. Yandaki dişlerin birbirine bakan yüzeylerdeki siyah çürük oluşumları. Yani aslında çürük yalnızca kendisini çürütmüyor. Yanındaki dişe de aslında bulaşıyor, aktarıyor otomatik olarak. Temizlenebilirliği azalttığı için bütün yüzeylere doğru yayılış. Peki diş çürükleri arttığı andan itibaren strateji ne oluyor? Yani diş çürükleri büyüdüğü zaman diş çürüklerinin her halükarda tertemiz bir şekilde temizlenmesi şart. Ardından bazen kanal tedavisi yapılması gerekebiliyor. Kanal tedavisini tek seansta yapılıyor ve sonrasında da e, anatomik dolgusuna başlanacak. Ancak öncesinde anatomik dolgunun sağlamlaştırılması gerekiyor. Yani bir binanın kolonları olması gerekiyor. Bir karkas bir binayı mı dikersiniz, etrafında duvarları olan bir duvar, bina mı dikersiniz veya da daha sağlamlaştırmak için kolon sistemi, kiriş sistemi, çelik konstrüksiyon mu yapmak istersiniz? Şimdi bu anlamda ben bir inşaat mühendisi gibi düşünmek gerektiğini düşünüyorum ve bu anlamda dişlerin içerisine Bir mini vida, bir veya iki tane, hani binanın kolonları olur, köşe başlarına çelik e, kolonlar yapılır ya, demirler atılır ya. Burada da aslında dişte de biraz mühendislik dizaynı söz konusu. Bu anlamda dişlerin tam köşelerine tam olarak tem- çürükler temizlendikten sonra mini vidalar yerleştirilir ve üzerine de anatomik dolgu yapılarak üç boyutlu yine şekil verilir. Bakın yandaki dişlerde çürüklerin e, anatomik dolgusu yapılır. Onlar da aslında bir sıralı sistem gibi, inci tanesi gibi duruma geçiş yapmış olur. Bu anlamda anatomik dolgular eğer yalnız başına yetmezse dişi dolgusunu, anatomik dolgusunu sağlamlaştırmak için mini vidalı dolgular da yapılabilir. Peki anatomik dolgular yapıldı. Bu anlamda e, dişlerin çürüğü de aşırı fazla. Biz bu tür durumlarda diş çekmeli miyiz? Hayır. Yine diş çürüklerinden kurtarmak için hastanın dişin orijinal pozisyonunu, orijinalini korumak için bu anlamda kanal tedavisi ile birleştirmemiz gerekebilir bazı durumlarda. Bu ne demek oluyor? Dişlerin içerisindeki çürüğün dişin içerisindeki kor maddesine, sinir ve e, damarca zengin olan maddesine doğru yapısına ulaşması durumunda sinir iltihabı gelişiyor. Bu sinir iltihabında sinirin kesinlikle alınması, içerisindeki diş kökünün içerisinin boşaltılması ve sonrasında da sinirin alınması ve sonrasında da kanal tedavisi tamamlandıktan sonra da anatomik dolgunun yapılması. Gelin şimdi bir videomuza göz atalım. Şimdi dişlerin çürükleri var ve çok büyük bir alana yayılmış durumda. Aslında yalnızca kökü kalmış desek aslında olabilir. Peki biz bu tür durumlarda ilk önce frezlerimizle çok güzel bir şekilde ve olabildiğince de dişlerin ana yapısı, mine yapısını, dentin dediğimiz bir altyapıyı koruma içgüdüsüyle yaklaşıyoruz. Bu anlamda dişlerin çürükleri tertemiz yapıldıktan sonra ve olabildiğince de bir milimetrelik dokusunu bile, sağlam dokusunu bile koruma içgüdüsüyle, tekniğiyle yaklaştıktan sonra artık e, kanal tedavisine geçme durumu olur. Kanal tedavisi e, günümüzde tek seansta yapılabilmekte. Yani e, otomatik kanal tedavi cihazlarıyla ve lazer cihazıyla tek seansta hızlı bir şekilde çözüm bulabilmekte aslında hastalarımız. Dolayısıyla tek seansta yapılan işlem sonrasında da hasta günlük kullanımı da hemen de geçebilir veya da bir ay içerisinde gitgide hassasiyet azalacak şekilde de hasta kullanıma alabilir. Peki biz bu tür durumlarda bakın olabildiğince koruyucu ve küçük hareketlerde dişi koruyarak, orijinalini de koruyarak, ana doğal dişi de koruyarak neler yapmaya çalışıyoruz? Şu anda kanal tedavisi başlıyor örneğin. Ee, izolasyonu yapıldı. Tükrük ve kandan izole olması gerekiyor. Çürüğün yeniden oluşmasını engellemek için de ve ağızdaki nem ortamının da minimize edilmesi gerekiyor. Aslında belki diyorsunuz ki normalde bir dolgu, kanal tedavisi, ancak bakın e, ne kadar hassas iş.
Diş içerisindeki çürükleri de görebiliyorsunuz. Ve ardından kök içerisindeki genişlemeyi, temiz dokuların geldiğinden emin olduktan sonra dişin içerisindeki yapı tertemiz oluyor ve ondan sonra da kanalın dolumuna geçiyor aslında. Bu anlamda kanal dolumunun yapıldıktan sonra dişin aslında kök uçlarını, kök içerisindeki yapılarının tam olarak dolumunu sağlamış oluyoruz ki sonrasında kanal tedavisinin yeniden başka sorunlar, yani diş kökünün iltihabının olmasını da bu anlamda engellemiş oluyoruz. İçerisinin, kanal içerisindeki, kök içerisindeki dolumunu sağladıktan sonra kanalın içerisi bu tarz çubuklarla güzel bir şekilde, sızdırmaz bir şekilde dolduruluyor ve bütün yüzeylerin cam gibi olmasını sağlamak gerekiyor. Ardından küçük bir dolgu işlemi var. E, dişin görünen kısmıyla kökün arasındaki bağlantıyı e, minimize ediyoruz. Onun ardından da anatomik dolgu aşamasına geçilecek ve sonrasında da dişin üç boyutlu anatomik şeklinin e, gel- gelmesini sağlayacağız aslında. Bu anlamda da bakın üç boyutlu şekil, yandaki dişlerle olan ilişkisi ve e, diş etiyle olan uyumu, üç boyutlu şekli kesme, koparma, öğütmeyi sağlayan kendi e, dişinin orijinal olarak korunmasını yine çekmeden kurtarmaya çalışmaya devam ediyoruz.